Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere Car Dealership Tycoon'da yeni gelen eventi nasıl bitirebilirsiniz bunu anlatacağım. Gençler, öncelikle bu eventte yarış yaparak kupa kazanıyorsunuz ve bu eventi tam anlamıyla bitirebilmek için 1000 tane kupa kazanmanız gerekiyor. Bu kupaları Races kısmındaki yaptığınız yarışları bitirerek arkadaşlar kazanıyorsunuz. Yarışa ne kadar fazla kişi katılırsa ve ne kadar fazla turda yarış bitirirseniz o kadar fazla kupa kazanabilirsiniz. Ek olarak yarışı birinci ve sonuncu bitirmek arasında çok büyük kupa farkı var. O yüzden yarışlarınızı birinci bitirmeye özen gösterin. Şimdi gençler, bunu anladığınıza göre bu kupalardan gelen ödülleri inceleyelim. Daha sonrasında videonun sonuna iki tane size önerdiğim yarışı koyacağım arkadaşlar. Çok fazla kupa verdiğini düşündüğüm, umarım o yarışları da izler ve o yarışlardan kupa kazanabilirsiniz. Kazanacağımız ilk iki ödül para ödülü arkadaşlar. 50 ve 100 kupada para ödülleri kazanıyoruz. Sonrasında 500 kupaya geldiğiniz zaman Lance Delta WCR adlı klasik aracı alabilirsiniz. Hız konusunda çok önerdiğim bir araç değil fakat bir event aracı olduğu için neticede değerli arkadaşlar. O yüzden alabilirsiniz. Daha sonrasında hemen bir diğer aracımıza geçelim. Bu da arkadaşlar SURBURU PRIZA WCR arkadaşlar. Bu da yine klasik bir araç. Gördüğünüz gibi bu da bir event aracı. Yani hız konusunda çok önereceğim bir şey değil fakat event arabası olduğu için neticede değerli. Şimdi gençler, event bu şekildeydi. Videonun bu kısmından sonrasında iki tane önerdiğim yarışı koymak istiyorum sizlere.
I need you. I need you. I need your love. I need your love. I need your love. I need your love. I need you.
Evet gençler, bu şekildeydi rally yarışım. Bu yarışa 9 kişi katılmıştı ve 87 kupa kazanabildim 9 kişilik yarışta birinci olarak. Rally gerçekten kupa kasmak için çok iyi bence arkadaşlar diğer yarışlara göre. Bir diğer yarışa hemen hızlıca geçelim. Evet gençler, şimdi street yarışlarının olduğu bölgedeyiz. Buraya Rally Races'tan Street'e gelerek tıklayarak gelebilirsiniz. Şimdi gençler, buraya geldikten sonra start'a basıyorsunuz. Burada 3 farklı yarış var. City, Drag ve Highway. Buradan Drag'i seçerseniz 4 kişi yarışacaksınız. Kaç kişi olduğunuz önemsiz. Burada maksimum 15 kişi bulunabiliyor. Biz bir City'yi seçelim. City yarışından bakalım kaç kupa kazanacağız. Şu an 7 kişi katılıyor olarak gözüküyor. 7 kişilik bir City yarışında bakalım ne kadar kupa kazanabileceğiz. Evet, 8'e çıktık şu an. Şimdi gençler, burada lap seçerken bir lap seçerseniz çok kısa bir yarış sürer fakat daha az kupa kazanırsınız. O yüzden 4 tur seçelim. Hızlı bir şekilde. Güzelce kupamızı kasalım. Şimdi gençler, City yarışına 8 kişi başlayabiliyoruz rahatça. City yarışını bitirmeye çalışalım. Bakalım bu yarıştan kaç kupa kazanabileceğiz. 8 kişilik bir 4 turlu City yarışından. Hızlı bir şekilde başladık.
Evet gençler, 8 kişinin katıldığı bir City yarışını bitirmiş olduk. Buradan 104 kupa kazanabildik. Evet gençler, videom bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ben daha çok rally ve city yarışlarını yaptım fakat bitirmeye yaklaştığım zaman kısa sürede drag yarışları da kupa kasmamda yardımcı oldu. Sizler birbirinize hangi yarışları öneriyorsunuz? Bunları yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Daha fazla Car Dealership Tycoon event videoları için aşağıdan videoyu beğenmeyi ve hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın gençler. Sonraki videoda görüşmek üzere. Dur dur, şöyle bitirelim. Yes yes, işte wave. Bye bye.